Efendim güzel maaş deyince aklınıza gelen minimum maaş.
on lira güzel para abi.
İşte bu benim chat. <laughs> beş bin, dört bin, yedi bin, on bin. Eğer İstanbul'da yaşayacaksam, bir de tek de yaşayacaksam, bir aile maile de kurmayacaksam on bin iyi para. Mı? Hayır değil bu arada, on bin değil. on beş bin falan. on beş bin, yirmi bin iyi para. <clears throat> Ha ama eğer Kütahya'da yaşayacaksam bir şey söyleyeyim mi? beş bine kraliçe gibi <laughs> yaşarım.
Yani her şeyi yapabilirsin on lirayla. Aileni geçindirebilirsin. Sonra gezebilirsin.
on beş diyorum ben. Yani önemli olan sağlık da. Yine sorulan soruya cevap veriyorum on beş.
Güzel maaş deyince aklınıza gelen minimum maaş.
Değil mi?
yedi bin abi.
Abi bence Türkiye'deki hiçbir maaş o güzel bir maaş olamaz. Yani çünkü Amerika'da on kat.
Çünkü T L ile alıyoruz. <laughs> O yüzden. Yani Türkiye'de geç bir maaş güzel bir maaş olamaz. Çünkü biz T L ile kazanıyoruz.
İyisini kazanıyorlar. Biz burada on kat daha fazla emek veriyoruz ve on kat daha azını alıyoruz.
ya Geri zeka.
Yani,
bir rakam telaffuz et.
Güzel maaş on bin lirayı bulabilir. Çünkü dolar gittikçe artıyor.
Öyle uyarıyor Değil mi gelip?
Bence de on bin. yedi ben.
yedi çok az değil mi?
Hayır az değil, bence gayet uygun yani.
Ben mühendis bir arkadaşım olsa ve en az on bin maaş almasını beklerim ben.
yedi bin lira.
altı binden başlıyor.
Chat'teki mühendisler hadi konuşun. Hadi. Hadi mühendisler konuşun. Ben sustum, siz konuşun. Mühendisler konuşsun. Ne kadar aldı tabii ki de maaşınız sorulmaz ama ne kadar aldığınızı siz söyleyin isterseniz. <laughs> üç bin alıyorum diyen var. üç bin lira maaş alıyormuş. üç bin. iki bin dört yüz alan mühendisimiz var chatimizde. Yeter zaten iki bin dört yüzü okuduk ve her şey bitti. altı bin alıyormuş Fatih. Okey. Yeni giriş dört bin. Aslında yeni giriş için dört bin okey abi. Yani yazık iki bin dört yüzde var. Bak iki bin altı yüz en fazla yazan var. <laughs> Allah hepimize yardım etsin.
Bence.
Geçim sağlanabilecek.
<laughs> iki bin dört yüz liraya mühendislik yapıyorum. iki bin dört yüz çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
Bir miktar bence.
Bana bir milyar bile yeter. <laughs> üç bin beş yüz falan. Neden peki?
Yapma annem.
bir öğrenciye Bence daha düşük olabilir ama üç bin beş yüz ideal bir yaşam için bir kişi için bence yeterli.
Yapma annem.
Güzel maaş denince benim maaşım dört bin iki yüz. E, güzel, bana yetiyor.
Ay çok iyi alıyormuş.
Bana göre yedi sekiz bin lira civarı.
çalışıyor ki?
Neden?
Artık yani ihtiyaçlardan öte isteklerimi karşılayabilmesi için en az minimum bu kadar yani.
Helal çocuğum sana.
Bana göre öyle. Yani benim şu anda yaşımda yeter. on üç.
Yani şu an Türkiye'de refah seviyesi çok yukarıda olduğu için haftada bir kere dışarıda yemek yediğini düşünürsek ve kiraların fiyatlarını düşünürsek beş beş buçuk lazım bir insana.
Abi
refah seviyesi çok yüksek dedi, sonra başka bir şey dedi. Ben anlayamadım. Olabilir. Yaşları daha çok küçük.
Memurlar rahat ya. Çok rahatlar. Tatili var, bilmem nesi var, cartı var, curtu var yani.
Memurlar, Da var chatimizde.
Güzel.
Memurlarımız da
Taşeronlara falan gelince sıkıntı. Hep ezilen garipler oluyor abi.
Aklına gelen minimum maaş.
on beş bin. on beş bin.
üç bin lira abi minimum.
O kadar içten dedi ki. O kadar içten söyledi ki. Aşırı özendim. Ya pislik. Harika. Oğlum niye yani kaç alırsın diye yani hayalindekini soruyor. <laughs> Neden?
üç bin lirası dolar olmuş sekiz otuz dört. üç bin lirayı nerede yaşıyorsun sen?
Oh kral konuş.
Bilmiyorum abi ya.
Abi dolar sekiz otuz dört, sekiz otuz dört dolar. Askeri maaş iki bin iki yüz sanırım. Yani nereye yaşıyorsun üç bin lirayla? üç bin diyor. Ya nereye yaşıyorsun?
sekiz bin. sekiz bin on bin arası. on üç bin falan. dokuz bin.
Güzel maaş deyince aklınıza gelen minimum maaş.
Minimum değil de yani şöyle biraz düşünsem kırk bin falan bence yani.
Çok değil mi efendim kırk?
Sen çok mantıklı bir çocuksun ya. Sen sen ileride iyi yerlere gel inşallah çocuk. <laughs> İnşallah iyi yerlere gel. Çok iyi. Çok iyi. kırk bin bence de çok iyi abi. kırk bin al rahat rahat yaşa işte ne? Ne?
İstediğin her şeyi yapabilmek için, yani bir de aileni güzelce şey yapmak için bence kırk bin iyi gibi.
Doğru. Konuş kardeşim. Doğru.
Ya ben şöyle düşünüyorum, bir de kırk binden sonrası insanın başına ve biraz dert olmaya başlıyor. Bozar aynen, kırk bine kadar yeterli. Yani
Kral vergi kanunu da biliyor galiba. <laughs> Kral vergi kanunu da biliyor olabilir, biliyor musunuz?
kırk binden fazla olacaksa da iki yüz bin falan olsun yani.
seksen sekiz bin lira Cumhurbaşkanlığı maaşı.
Cumhurbaşkanlığı maaşı. <laughs> Örtülü ödenekle beraber.
Türkiye standartlarında geçim beş bin herhalde. Açlık sınırı o yüzden beş bin.
on beş bin lira. Anca yeter yani. Şimdi biz iki kişiyiz.
Aa ne münasebet ya.
O kadar alamıyoruz ama yetmiyor. <laughs> çok, çok mu söyledim?
Yani minimum altı bin civarında olması gerekiyor bence.
altı yedi bin lira civarı. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Türkiye'nin durumu belli. Geçim sıkıntısı var. İnsanların ihtiyaçları karşılaması altı yedi bin lirayı buluyor.
Güzel maaş denince aklınıza gelen minimum maaş nedir?
Ee, yedi buçuk
Bin lira. Bilmiyorum, daha azı kurtarmaz gibi sanki.
Yani bence beş buçuk altı bin lira civarı. Çünkü işte kirasıdır, toplu taşımasıdır, <laughs> arabasının bakımı anca anca diye düşünüyorum yani.
Ya aslında güzel maaş yoktur, ee, yaşam standardı vardır bence. Çünkü insanın kendisine göre harcaması farklı olabiliyor. Kendime yetebilecek maaşı üç bin lira olarak görebiliyorum. Aç gözlü insan tabii ki yedi sekiz milyar ister.
iki bin üç bin lira arası asgari ücret.
Aga nasıl geçineceksin iki bin üç bin ne ya? Geçinemezsin. Elisa hoş geldin. Geçinemezsin. Gerçekten bak, sırf ev kirasını düş. Sırf ev kirasını bir düşünür müsün? Ev kirası. Sadece İstanbul'da bir ev kirası. Gerçi bilmiyorum röportajlar. Röportaj Ankara'da Karanfil'de mi yapılmış? Ankara Karanfil Sokak mı burası? <clears throat> Çok benziyor çünkü. Ankara'da da geçinemezsin üç bin lirayla. Çok üzgünüm yani. Ankara'da da çok kötü bir yerde oturman lazım ki üç bin liraya geçinebil. Ha tabii öğrencilik. Bak öğrenciliğimi düşünüyorum, öğrencilik hayatımı. Ne üç bini? Ne üç bini? Ne, ben aylık burs alıyordum. Aylık burs alıyordum. üç beş bir yerde de işte dans dersi, o dersi, bu dersi falan filan veriyordum. Hani ailem de bana haftalık olarak yüz lira gönderiyordu. Ben çok rahat geçiniyordum. Ve ben Kütahya'da okuyordum. E bana yetiyordu. Ama bu bahsettiğim şey, bu bahsettiğim şey ta kaç sene öncesi ve Kütahya. <clears throat> Şu anki standartları düşünüyorum. Bu standartlarda üç bin, iki bin, üç bin lirayla gerçekten yani nasıl yaşarsın, nasıl yaşarsın biliyor musun ama? Hiçbir hobin, hiçbir ekstra bir şeyin, yani hayatında ekstradan yapabileceğin gerçekten çok fazla da bir şey olmaz. Hakikaten olmaz. Öğrenciyken geçinebilirsin ama bu dağ başında zor geçiniyoruz. Çocuk var, maması var, kira var, oho daha ne, değil mi Robin Goodfellow? Robin Goodfellow mesela bak öğretmen yani. Adam öğretmen. Ama ben onlar da mesela geçim konusunda sıkıntı. Çünkü yaşarsın yani. iki bin üç bin lira ne bileyim. Bilmiyorum ya. Aman.
Eğer gerçekten bir insan geçinmesini gayet iyi biliyorsa, ki bizim ülkemizde de bu birazcık yok. Herkes geçimini çarçur harcadığı için çarçur harcanmazsa iki bin lira ve üç bin lira gerçekten iyi bir maaş.
Vallahi beş altı olması lazım.
Anam çarçur. <laughs> Çıldıracağım. Çıldıracağım gerçekten. Niye çarçur edebiliyorsun ki? Tam tersine çarçur edemiyorsun. Acaba çarçur dediği vergi mi? <laughs> O insan merak ediyor. Vergi, vergi olabilir mi acaba çarçur? Vergiler olabilir, onu bir düşünmek lazım.
Şimdi şöyle düşün. Ev kirası, elektrik, doğalgaz, su. Hadi diyelim internette kullanıyorsun. İnternet, ekstra interneti de ekledim. Mutfak alışverişi. Asgari ücretle dört kişilik aile geçindiriyor insanlar. dört, neresi çarçura gidiyor olabilir bunun? Ki asgari ücretle iki kişi bile geçinmek çok çok zor efendim. iki bin gitti. Tabii iki binden fazlası gitti bu arada. Ha tabii şey yaparsın mesela, dersin ki ya biraz kısayım, hani üşüyelim birkaç gün ama şu kaloriferi açmayayım dersin. Yani çarçur nereye çarçur?
Lazım normalinde. E, hayat pahalı, her şey pahalı yani.
Bence bu kira ödememekten kaynaklanıyor.
otuz bin lira. Yani bu devirde en düşük, yani rahat yaşayabileceğimiz standartlarda otuz bin lira diye düşünüyorum ben.
Kral konuş kral. Sen çok iyi konuşuyorsun, <laughs> doğru.
En minimum.
on bin.
Ay şu köşedeki bak, ömrüm boyu her dershane dönüşü hep şurada insanlar niye oturuyor merak ettim.
Neden? Yani
Burası bir kafe değil, burası bir dernek gibi bir şey, tamam mı? Burası bak dernek gibi bir şey. Hep burada oturan insanlara özendim. Kim oturuyor merak ettim hep. Hep de yaşı büyük insanlar oturur orada. Hayat boyu çok çok merak ettim. Bunun tam karşısındaki apartmanın üçüncü ya da dördüncü katında Ardıç Kafe vardır. Bir gün pandemi eğer olur da biterse ya da bu kafe yasakları kalkarsa ve tekrardan açılırsa oradan benim için gidip ikinci el ince bir kitap okuyun. Yanına da lütfen e, onların çok güzel çikolatalı keki vardır. O kekten ve yanına da kivi için benim yerime, tamam mı? En sevdiğim yerdir. En sevdiğim yer. Tek başıma gider, yemin ediyorum yalan olmasın üç saat dört saat tek başıma otur kitap falan bitirirdim. Çok güzel bir yer orası. Belki bir gün birlikte gideriz hatta, belli mi olur?
Standartlarda otuz bin lira diye düşünüyorum ben. En minimum.
on bin. Neden? Yani belli standartlarda yaşayabilmek için en az on bin T L olmasını düşünüyorum.
Ya güzel maaş denince şöyle nerede yaşadığına bağlı olarak tabii değişiyor. Hani ne bileyim Türkiye gibi bir yerde e, hani paranın bu kadar kıymetli olmadığı bir yerde yaşadığımız zaman bir on milyar maaş olan alsak hani yine normal oluyor.
Niye yapayım da <laughs>
Yoksulluk sınırı falan çünkü zaten sekiz milyar falan. sekiz bin birim para. Türkiye'de kazanan hani belli bir alım gücüne sahip ama bunu ne bileyim Amerika'da veya Avrupa'da falan filan kazanan birisi olsa hani sekiz bin birim paraya daha güzel şeyler yapabilir. Yani hayatı daha kaliteli geçebilir ama Türkiye gibi bir yerde falan sekiz bin falan yine düşük bence.
on beş milyar.
Neden?
Çünkü hayat şartları. Şu anda hayat şartları çok zor. İnsanların evi kira. E işte her türlü şey yani. Bir günlük bir insan beş yüz milyon cebine koymasa geçinemez Türkiye şartlarında. Yani şuradan bir dolmuşa binmek bile dört milyon olmuş. Taksiye biniyorsun bir yazıyor on beş milyon.
kırk bin yani şu an en iyi benim açımdan E, düşündüğüm kırk bin T L'lik bir maaş yani. Ben her türlü ona geçinebilirim.
Minimum güzel yaşamak için mi? Ya üç bin lira en az. üç, üç bin beş yüz veya. Ya on on beş. Küçük düşünüyoruz.
Evet abi sen çok küçük düşünüyorsun yani.
<laughs> yedi bin beş yüz sekiz bin T L.
Ya üç bin diyenler bir şey söyleyeyim mi? üç bin diyenler dededen tarla mı var, babadan kalan ev mi var abi? Bir şey söyleyin Allah aşkına. Kıyıda köşede yatan gömü mü var bildiğiniz? Bize de söyleyin. üç bine kim nereye geçiniyor? <laughs> Ya çıldıracağım. Bak üç bin dolardan ya da üç bin eurodan hani kastımız varsa kesinlikle çok rahat geçinirim. Çok rahat <laughs> geçinirim ama her türlü mümkün değil. Mümkün değil ya. üç bin lira ben dört kişilik bak her şeyi geçtim. Ben de iki kedi bir tane köpek var. Yani mama fiyatlarını görmeniz lazım. Gerçekten özellikle son dönemlerdeki mama fiyatlarını görmeniz lazım. Ayrıca ben bir şey söylemek istiyorum. Geçen gün Twitter'da da gördüm ve kesinlikle buna katılıyorum. Yani mamalar neden paralı? Kediler, köpekler nasıl para verip mama alacak? Bize yük. <laughs> Bize yük. İnanılmaz ya. Çalışıp mı alacak? Ki çalışmaktan kastınız sevimli gözüküp sevdiğiniz, istediğiniz şeyleri yapmasıysa benimkiler onu da hiç yapmıyor. Benim bunlardan zırnık kazancım yok. <laughs> Hemen gidip mamalarını alıyorum ama alacaklarım. iki bin diyenlerin bir tanesi hayatında bir kez fatura ödediyse <laughs> ben de hiçbir şey, aynı fikirdeyim bu arada ya bin dokuz yüz on. Yani yüksek ihtimalle bu şeyden. <clears throat> Kediler köpekler çalışamıyor. Evet. Çalışamıyorlar. Bebek bezinden K D V alanlar mamaya acırmaya, ona kalırsa e, pedlerde de, hijyenik pedlerde de K D V var. Düşün yani. Do- doğanda olan bir şey için ekstradan <laughs> vergi veriyorsun. Ha, öyle az buz da değil bu arada K D V'leri. Hiç az değil. Öyle söyleyeyim yani size. Keşke az olsaydı birazcık. <clears throat> Sims ikide kedi köpek çalışıyor. Doğru Arda. Bunun acilen gerçek hayata geçmesi lazım. Zaten ben aşırı derecede imreniyorum. Bak gene gene aşağıda hepsi oturdu televizyon izliyor, dizi izliyor. Anaları burada yayın yapıyor. Yaydılar gene kendilerini. Bunları bir çalışmaya çalışmaya bir yere gönderek bunları ya. Ben bu üçünü çalıştırmak istiyorum. Bu üçü çalışsın.
on bin lira.
Vallahi kanka güzel maaş deyince aklına gelen ha, minimum maaş yani.
Yani bir yediden aşağı düşünmüyorum ben. yedi.
Abi yani beş, altı, yedi küsür.
beş bile yetmez ya.
iki buçukla geçinemiyor ya.
En dandik evin kirası bile bir buçuk yani.
Aynen. Aynen.
dört bin lira beş bin lira çok güzel bir hayat yaşayamazsın ama hayatını devam ettirebilirsin. Ama bence burada maaştan ziyade biraz alım gücümüzün güçlenmesi önemli diye düşünüyorum yani maaştan ziyade. Daha geçen yarım kilo zeytin aldım, bir kilo peynir aldım, bir de çay aldım, yüz lira para tuttu yani.
Evet.
Şimdi ben burada beş bin lira alsam, on bin lira alsam ne değişecek? Alım gücüm az
Bak altılı soda, altılı soda bir de iki tane mi üç tane mi ne enerji içeceği aldım. yetmiş lira mı ne tuttu? altmış lira mı tuttu? yetmiş, öyle bir şey tuttu gerçekten. <clears throat> Yanına bir şey daha almış olabilir. Bir de çikolata aldım galiba. Evet evet yanında bir tane de çikolata aldım. altmış lira mı ne tuttu? altmış ya da yetmiş lira tutmuş olması lazım. Yalan olmasın şimdi.
olduktan sonra hiçbir önemi yok yani bence. Önemli olan alım gücünün yüksek olması. Öyle olursa iki bin lira da yeter, iki buçuk da yeter.
Türkiye'de güzel maaş deyince aklına gelen minimum maaş miktarı ne kadardır?
Abicim ben sana kurban olayım. Tank geliyor, arkaya dikkat et. <laughs> Saygılar sunarım. Maaş miktarını sordunuz değil mi benden abicim? Şimdi şu anda maaş miktarı dört T L olması lazım. Bizim yani özür dilerim konuşuyorum. Bunu çekim de maskeyi çekim de kurban olayım. Kurban olurum ben sana. Suriyeliler gidiyor pazara dolduruyor ediyor benim ebelerim teyzelerim de bir bakıyorum ki ne aldın anne diyor. Fasulye aldım kaç kilo aldın diyor. Ne kilosu oğlum diyor. Ne yarım kilosu diyor. Dört tane diyor ondan aldım diyor. Üç tane ondan da karma yapacağım da diyor yemek yiyeceğim. Böyle geçim mi olur ya? Hadi git ya devlete bak la.
<laughs> Sinir krizi geçirdi abi.
Sarı mikrofon. Türkiye.
Bu kesinlikle benim ihtiyacım olan <laughs> krizi. Ya ne münasebet. Çok iyiyiz bir kere biz hepimiz ya. Biz hepimiz aşırı iyiyiz. Her şey çok güzel. Yani insanlar iş beğenmiyor ya. Üf. Gerçekten var ya yani. Yani gerçekten var ya, gençlerimiz iş beğenmiyor ya. İnanılmaz. Hiçbiri iş beğenmiyor ya. Hele ki özellikle bu gençlerde çok fazla var. Yani şok olursunuz. Gitseniz görseniz şok olursunuz bunların hepsine. Ay pardon, bir şey açık kalmış. Özür dilerim herkesten. Çok pardon. Aa, yanlışlıkla açmışız.
Geçen bir amca kör olarak yazayım dedim. İngilizcem yok diye <laughs> almadılar. Arkadaşlar gençler hiç beğenmiyor. Bu konuda ciddiyim. Araştırmanızı ö- öneririm. Araştırın bence.